Evet değerli kardeşlerim, abilerim, ablalarım, kanalıma hoş geldiniz efendim. Bugün şu şarjlı matkabımızdan daha önce uğraşmıştık. Bunun bir videosunu çekmiştik biliyorsunuz. Şimdi bunu aküyle falan çalıştırmıştık. Şimdi ben burada şu gördüğünüz trafo, bu hurdacıdan müzik setinin içerisinden çıkarttım ben bunu. Arada bir hurdacıya giderim. Orada işte bakarım ne var ne yok. Müzik setinin içerisinden daha sökülmemişti müzik seti. Zaten onlar eline geçtim hemen vuruyorlar. Şuraya bir vuruyorlar. Şuraya yaklaştırsana kızım. Şuraya hemen keserle vuruyorlar. İçi bakır mı alüminyum mu ona göre ayırıyorlar. Yani zaten buraya bir şey değdiği zaman bu gitti. Yani işi bitti bunun. Şimdi bunu söktüm getirdim. Karşı komşumuz Osman abi var. Televizyon tamircisi. Sağ olsun o çok yardımcı oldu. 220 girişini şuradan hemen kablomuzu fişe bağladık. Şu gördüğünüz burada 30 volt çıkışı var. Şunlar zaten 10 volt, 12 volt, 3 volta kadar çıkışları var burada. Teybin artık belli yerlerine elektrik veriyor. Biz buradan 30 voltu aldık. Çalıştırır mı acaba? Osman abi dedi ki ya çok elektrik bu yakar falan dedi. Ben dedim ki ya bir deneyelim, olur mu olmaz mı bakalım. Olur, yanarsa da yansın dedim. Zaten kullanamıyorum yani. Pili ölü, pil de bulamıyoruz bu arada. Şimdi 30 volta bağladık. Burada bir direnç var arkadaşlar. Ben bunu kapattım. Ne diyorlardı onu ya? Yani burada söksem mi acaba? Aslında bir videosunu çektim. Videolar silinmişti. O yüzden ben bunu bantlamıştım videoda. Göstermiştim. Açayım göstereyim size. Ne kadar bantlamışım ya. Aha çıktı, görüyor musun?
Abo çıktı.
Neyse burayı yapıştırırız. Yaklaştır babacığım. Yaklaştır, yaklaştır, yaklaştır. Yakın çekim yap. Arkadaşlar şu gördüğünüz, bakın bu elektronikçilere giderseniz, televizyon tamircileri, bunu yapmak isterseniz şu gördüğünüz parça. Bir de bakın şunun bir ufağını Osman abi takmıştı. Patladı bu. 450 wattlık taktı. Hadi bu da patlasın göreyim demişti. Gerçekten de patlamadı. Şimdi biz bir sıkıntı yaşadık. Ne yaşadık? Burada bakın şarteli var. Yakın çek kızım. Şartel diyorum. Sigortası var. Osman abi şuradan bir ince bir tel lehimledi. Sordum kendine, dedim 3 tane lehimlesem bir şey olur mu? Ha, o da neden koptu? Ben buraya bir vida attım. Bakın görüyorsunuz. Bunu vidalarken orada pat diye attı. Bu zaten çok sert bir ağaç. Zorlayınca buradan attı. Normalde bastım biraz şöyle bir 15-20 saniye çalıştırdım. Bir sıkıntı olmadı. Ama buraya basınca attı. Şimdi tekrar deneyeceğiz. Vidamızı sıkacağız. Boşta bir dakika deneyeceğim, çalıştıracağım. Buna zarar verecek mi, vermeyecek mi? Verecekse de benim matkaba versin. Size zarar gelmesin. Önemli olan buradaki testi tamamen, yani tam bir şekilde sizlere sunmak. Şimdi buna bir lehim yapacağız.
Bir 3 tane tel saralım. Burayı bir lehimleyelim. Ondan sonra testlerimizi yapalım. Bakalım nasıl olacak. Zımba gibi olur inşallah. Temennimiz o tabii. Fişi takamadım ya. Evet. Arkadaşlar şu tabanca gördüğünüz adam vurmuyor. Bu lehim makinesi gördüğünüz gibi. Buradan lehim yapacağız. Şunu şöyle müsait bir yere koyalım.
Lehim ne baba ya?
Lehim mi? Kızım bak şu gördüğün yerler yok mu? Fiş takılı değil nasılsa. Şunlar bak.
Hı hı.
Bunlar şundan eritiyorlar. Dur göstereyim sana nerede. Şu teli görüyorsun. Bu çok yumuşak. Alüminyumla karışık bir madde var içerisinde. Bu ısıyı görünce burada eriyor. Buna yapışıyor. Bu şekilde oluyor. Gördün mü? Şimdi biz buraya tel eritip yapıştıracağız.
Ha,
Anladın mı?
anladım.
Bu içi, ucu çok sıcak oluyor. Bunu da eritip buraya yapışıyor. Okey.
Okey.
Şimdi birazdan yapacağız, göreceğim. 3 tane tel demiştik. Acaba şu kalın mı gelir ya? Bunu yapsak ne olur? Hı?
Bilmem, bence iyi.
Yapalım mı? Yanarsa da yansın ya. Şunu atak gitsin. Bu altı altta tamam, bir şey yok. Burada deneyebiliriz. Evet. Lehimimiz ısınsın. Ondan sonra yaparken çekersin babacığım. Şimdi Osman abinin yanındayız. Buraya bir sigortanın olduğu yere lehim attı. Biraz kalın telden. Şimdi bir Osman abinin yanında bir deneyelim. Niye böyle yapıyor? Aha. Gitti Osman abi.
Senin anahtarda sorun var.
He?
Anahtarda sorun var.
Bir dakika çalıştırayım mı şöyle bakayım. Yanacak mı?
Yanmaz ki. Niye yansın?
30 saniye çalıştırayım. 30 saniye çalıştıracağım. Koku falan yok. 30 saniye çalıştırdım. Koku da falan yine yok yani. Bastım mı çalışıyor.
Ne kokusundan bahsediyorsun? Gözünü seveyim ya.
Sigortamız duruyor. Tamam. Şimdi eve gidelim, ağacımızı bir diğer bakalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan lehimimizi yaptık. Orada yukarıda bir denememizi yapmıştık. Şimdi trafomuzu aşağı getirdik. Fişini takıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Fişini taktık. Bakalım çalışıyor mu? Evet. Şimdi bunu denemiştik biliyorsunuz, üstündeki sigortanın olduğu yer atmıştı. Şimdi bakalım sıkacak mı?
Çok yavaş. Dönmüyor bile.
Niye döndürmedi? Gücüm yetmedi bir dakika. Suntaya gidiyorum onu çok. Buradan mı geldi koku?
Koku yok baba. Ha.
Oo, şu bayağı bir ısınmış arkadaşlar. Şuradaki yuvarlak bir parça var.
Varmış koku.
Şu hemen ısınmış. Şimdi şuradan bir suntanın içine giriyor.
Valla.
Suntaları vidalayabiliriz ama ağacı vidalayamayız. Çünkü bunlar yanacaktır. Ama benim burada zaten vidalayacağım ağaç, küçük vidalar falan, uzun vidaları atmıyorum. Burada yapacağım işlerde kullanıyorum. Yani bu niye olmadı ben? Baktığım zaman bu ağaç çok sert arkadaşlar. Acaba şarjlı matkap nerede? Dur onu bir getireyim, bir deneyelim. O acaba yapacak mı şarjlı matkap? Denemiş. Arkadaşlar bu Devalt yazıyor ama orijinal değil. Aman aman aman, sakin ol. Evet, takalım. Evet, ucumuzu şurada bir tane olacaktı. Şundan deneyelim. Vidamız burada. Son şeyde. Aynı yere yerleştirelim. Deneyelim bakalım tutacak mı? Yok abi, yemedi.
Baba ağaç sert bence. Baba bence ağaç sert.
Allah Allah, ne kadar sert ağaçmış ya.
<laughs>
Demek ki bundan değilmiş ya. Yani baksana. Bu bile yapmadı.
Ağacın sertliğindenmiş. Oha. Korktum.
Ağzı kırık. Dur bir dakika. Şunu takalım. Şey ya. Bir şey zayıf geliyor bu. Halen randımanlı çalışmıyor. Bir şeyi zayıf geliyor ama onu çözemedim. Buradan bilir kişi arkadaşlara rica ediyorum. Bunun neden zorlandığını bak. Mesela kalkışta hemen kalkmıyor. Yavaştan hızlanıyor. Ama şuna bak. Basar basmaz direkt hızlı bir şekilde dönüyor.
Basa basa artık çözüldü. Şimdi arkadaşlar bunu ben bu şekilde çalışır hale getirmem için ne yapmam lazım? Bilen arkadaşlardan tavsiye bekliyorum. Gel kızım bir dakika. Trafomuz burada zaten biliyorsunuz. 30 watt giriş yaptık şarjlı matkabımızda. Bastım mı hızlı dönüyor, tamam, sıkıntı yok. Hani yanma falan da yok. Çalıştırıyor, sıkıntı yok. Ama zorladığında şuradaki parçanın ismini hatırlamıyorum. Yuvarlak bir parça, bunun şeyini değiştiriyor. Zaten videonun başında göstermiştim. Bir tavsiyelerinizi, önerilerinizi bekliyorum. Videomuz burada biter. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.